Herkese merhabalar. Örgü Hikayeleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz ajurlu modeli paylaşacağım. Ben bu modeli birazdan yeni başlayacağım. Örgüm için hazırladım. Ön çalışmasını yaptım. Ee, sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz e, bu modeli kullanarak, yani ön çalışmayı yaparak e, bluzumuzu sizler de çok rahatlıkla yapabilirsiniz diye ben küçük bir model olarak sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, şu anda kullandığım ip Alize Cotton Gold. Ee, üç buçuk numarada şiş kullandım. Ben genelde modellerimi anlatırken daha önceki örgülerimde arta kalan ipleri kullanıyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden de hani e, renk vesaire sizlerle paylaşmıyorum. Hemen şişinize on beş tane ilmek atın. Birlikte modelimizi yapmaya başlayalım. Ben şişime on beş tane ilmek attım. Yine bu da Alize Cotton Gold olan bir ipim. üç buçuk numarayla ördüm. Modelin yapılışını sizlerle paylaşayım. Ee, on beş tane ilmeğimizi attıktan sonra ilk ilmeğimi boş aldım. Şöyle ilmeğim dönmüş. İlk ilmeğimi boş aldım. üç tane ters örüyorum. Bir doluyorum. Bir ilmeğimi boş alıyorum. Yanındaki ilmeğimi örüyorum. Boş aldığım ilmeği diğer ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bir ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum. İki tane ilmeğimi soldan sağa doğru birlikte örerek bir eksiltme işlemi yapıyorum ve ters dolama yapıyorum. Çünkü ilmeklerimiz ters olacak. Bir doladım. Dört tane ters örüyorum. Ve örgümüzün arka yüzündeyim. Devam edelim. İlk ilmeğimi her zamanki gibi boş aldım. üç tane düz örüyorum. Boş aldığım ilmekten sonra üç tane düzümü ördüm. iki tane ters örüyorum. bir, iki. Bir düz örüyorum. Bakın ters ilmeğimiz var burada. Bu ters ilmeğimi örmüyorum. Sağ şişime aktarıyorum sadece. Sol şişimden sağ şişime aktarıyorum. İpimi arkaya attım. Yine bir düz örüyorum. iki tane ters örüyorum. bir, iki. dört tane düzümüz var. iki, üç, dört. Örgümün düz yüzündeyim. İlk ilmeğimi yine boş aldım. üç tane ters örüyorum. Boş aldığım ilmeğimden sonra üç tane ters örüyorum. iki tane düz örüyorum. bir, iki.
Bir tane ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bu ördüğümüz düz arkadaşlar arkada sırada örmediğimiz, yani boş olarak geçtiğimiz ters sıramız ön yüzümüzde düz olarak örüyoruz. Düzümüzden sonra bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Dört tane ters örüyorum. Örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi boş aldım. Üç tane düz örüyorum. Boş aldığım ilmeğimden sonra iki tane ters örüyorum. Bir, iki. Bir tane düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Sırada ters ilmeğimiz var fakat ters ilmeğimi örmüyorum. Sol şişimden sağ şişime aktarıyorum ve ipimi direkt olarak tekrardan öne alıyorum. Bir düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. İki tersimden sonra dört tane düz örüyorum ve düz sırama geliyorum. Modelimizi oluşturduk aslına bakarsanız arkadaşlar. İlk sıramızı, yani şuradan itibaren baktığınızda ilk ajur çalışmamızı yapmış olduk. Sizin elinizde daha belirgin olacaktır. İlk ilmeğimi boş aldım. üç tane ters örüyorum. üç tane tersimden sonra bir doladım. Bir ilmeğimi boş aldım. Yanındaki ilmeğimi ördüm. Boş aldığım ilmeğimi ördüğüm ilmeğimin üzerinden atlattım. İpimi öne aldım. Bir ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum. İpimi arkaya attım. İki ilmeğimi soldan sağa doğru birlikte örerek kestim. İpimi ters dolama yaptım çünkü ilmeklerim ters. dört tane ters ilmeğim var. dört tane ters ilmeğimi ördüm ve örgümün tekrar arka yüzündeyim. Devam edelim. İlk ilmeğimi boş aldım. üç tane düz örüyorum. iki tane tersimiz var. iki tersimizi örüyorum. Bir düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Ters ilmeğimi örmeden sağ şişime aktarıyorum ve tekrar ipimi arkaya alıyorum ve düz bir ilmeğim var. Düzümü örüyorum. Düz ilmeğimizden sonra iki tane tersim var. dört tane düzümüz var. iki, üç, dört. Yine ön sıramızdayız. İlk ilmeğimi boş aldım. üç tane tersimizi örüyorum. iki tane düz ilmeğimiz var. bir, iki. Bir ters ilmeğim var. Bir düz ilmeğimiz var. Bir ters ilmeğimiz var. iki tane düz ilmeğimiz var ve dört ilmeğimiz ters.
Arka sırada sadece arkadaşlar bakın şu ortada şerit halinde gelen düz örgümüzü tam ortada onu örmeden boş olarak devam ediyoruz. İlk ilmeğimi boş aldım. üç tane düz ördüm. iki tane ters ördüm. Bir düz ördüm. Bakın o öndeki şerit gibi olan kısım ters kısmındayken örmüyoruz. Sadece şişimizi aktarıyoruz. Tekrar düz örgüm var. iki tane tersim var ve dört tane düz örgüm var. Modelimiz bu şekilde yapımı devam ediyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstermeye çalışayım. Bu şekilde modelimiz. Ortadakini, bu şerit gibi görünen kısmı arka sıramızda örmüyoruz. İpimizi atlatıyoruz. Ön kısımda da düz olarak örüyoruz. Çok şık, çok basit bir model. Umarım sizler de severek yaparsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.